Değerli dostlar, selamlar. Dün bir casusluk soruşturmasından bahsedildi. Tele bire bir soruşturma, daha soruşturma sürerken de Tele bire kayyum atandı. O zaman biz soralım. Ülkeye milyonlarca yabancıyı kim aldı? Vatandaşlık kanunu kim değiştirdi? Gayrimenkul satışına vatandaşlık hakkını kim verdi? Yabancılara gayrimenkul satışına devlet desteğini kim verdi? Ülkenin şirketlerini kim yabancılara devretti? Ülkenin madenlerini yabancılara kim devretti? Ülkenin markalarını yabancılara kim devretti? A B D Ankara Büyükelçisi yeni Türk milletinden bahsediyor. Eski C I A şefi Graham Fuller yeni Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyor. Ve A K P'de yeni Türkiye'den bahsediyor. Bunlardan kim bahsetti? Kimin sayesinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı reklam panolarına konu oldu? Niye ülkede kaçak göçmenler var? Kimin sayesinde oldu bu? Sınırdan girerken yakalanmıyor ama ülke içerisinde yakalanıyor. Geri kabul anlaşmalarını kim yaptı? Bunları başkası mı yaptı? Burada paylaştım, A K P'li Başbakan Binali Yıldırım'ın doğrudan ifadesi var. Türkiye'ye teröristleri alıyoruz ve Avrupa'ya yayılmasını önlüyoruz diye. Bu ifade doğrudan A K P'li Başbakan'a ait. Avrupa'nın huzuru için kendi ülkemizi bir yük yüklüyoruz diyen hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de Binali Yıldırım'ın ifadesi var. A K P'li Bakan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun kendi halkımızın ihtiyaçları varken yurt dışına yardımda bulunduk diye ifadesi var. Niye? Niye ülkede Afganlar var? Niye Somaliler var? Niye Suriyeliler var? Sayıları ne kadar? Kim aldı? Niye aldı? Bir tane şeyi paylaştım. Unutulmasın hafızalarda. Niğde'de polisi, jandarmayı biliyorsunuz hayattan kopardı. Kim, niye alındı onlar ülkeye? Niye vardılar ülkede? Hepinize saygılar sunuyorum.